Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane hikaye anlatacağım. Onu bilenler yorum yazsın başım. Arkadaşlar bir tane iki tane inatçı keçi varmış. Bir inatçı keçiler olduğu otlakları beğenmiyorlarmış. Sonra yürümüşler yürümüşler başka otluk aramaya gitmişler. Yürümüşler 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 arkadaşlar. Bir otluk bulmuşlar. Ama yine arkadaşlar ne olmuş? Beğenmemişler. Yemişler, beğenmemişler. Diğer otluğa gitmişler. Sonra yürümüşler, yürümüşler, diğer otluğa gitmişler. Ondan sonra o otluğu çok beğenmişler. Ama bu keçiler inatçı keçi olduğu için bir tane odun gibi bir şey varmış. O odundan üstünde geçeceklermiş. Ama ikisi de inatçı olduğu için birbirlerine yol vermemişler arkadaşlar. Sonra da birbirlerine düşürmüşler. Boynuzlarını takmışlar ama düşmüşler. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.